Arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün sizlerle birlikte <clears throat> çok güzel bir video çekeceğiz. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Hemen kapatıp geliyorum arkadaşlar. Gördünüz mü arkadaşlar? Gördünüz mü lan uçurtmayı? Allah dedim onu. Gördünüz mü arkadaşlar uçurtmamı? Okulda uçurdum arkadaşlar. O yüzden ne zaman bu? Heh, buldum. O zaman ne zaman da olur? Hadi arkadaşlar, video atmadığım günde o zaman kamerayı unutmuştum evde. Video çekecektim, bir baktım kamerayı unutmuşum. Ondan sonra arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Videoyu da çekemedim. Durun arkadaşlar, ben bir gün tuvalete gidip geliyorum. Arkadaşlar tuvalete gidip geldim. Şimdi o arkadaşlar şimdi işe geldim. Arkadaşlar oyun bu oyun. Arkadaşlar şu anda işteyim. Gördüğünüz gibi. Kamerayı şuraya koyayım. Ben çalıştığımı burada. Şöyle. Şimdi şuraları, şurada bir şey var. Şunu şöyle atayım. Neymiş bu da at. Bitti arkadaşlar. Şimdi ne yapacağım? Aha. Attım. Şimdi zamanı. Ah!